Selam, TASC TV'deyiz. TASC TV'de platformlarda gösterime giren pek çok filmi ele alıyoruz. Yeni, eski pek çok film artık platformlarda karşımıza çıkıyor. Televizyonların yerine Netflix, Amazon, Hulu, Disney gibi yerler aldı ve oralardan biz gündemi takip etmeye çalışıyoruz. İleride rekabet, sinema salonlarıyla bu platformlar arasındaki rekabet çok kızışacak ama o kadar ilginç yapımlar karşımıza geliyor ki sinemalar nasıl burada bu rekabete dayanacak onu kestirmek biraz zor. İçinde bulunduğumuz günlerde birkaç gün önce Avrupa Futbol Şampiyonası başladı. Avrupa Futbol Şampiyonası'nın konuyla ne ilgisi var diyebilirsiniz. Avrupa Futbol Şampiyonası ile ilgili bir filmden söz etmek istiyorum size hazır bu aralar Avrupa Futbol Şampiyonası'nı izlerken ki biliyorsunuz Dünya Kupası'ndan sonra en çok izlenen şu anda şampiyona diyelim. Yani Şampiyonlar Ligi var ama uluslar bazında işte Dünya Kupası var, daha sonra da Avrupa Futbol Şampiyonası tabii ki aklımıza geliyor. Avrupa Futbol Şampiyonası'nı yakından takip edenlerin özellikle hatırladığı bir turnuva vardır. O da 92 yılındaki Danimarka'nın şampiyon olduğu turnuva. İşte Danimarka'nın şampiyon olmuş olduğu o turnuva hepimizin hafızasında çok önemli yer etti. Neden yer etti? Öncelikle onu hatırlatmakta fayda var. Çünkü Danimarka şampiyon olduğu bu turnuvada aslında hazır değildi. 1992 yılının en büyük olaylarından biriydi. Dünya Kupası'nı 2 yıl önce Almanya almıştı. Ondan 2 yıl önce 1988 yılında Hollanda Avrupa Futbol Şampiyonu olmuştu ve dünya futbolunun zirvesinde bu iki ülke vardı. Ve 1992 yılına gelindiğinde ise Danimarka hiçbir şekilde turnuvaya hazır değildi ve elemelerde de elenmişti. Artık katılmayacağı kesinleşmişti ve oyuncular artık tatile çıkmıştı ama o sıralarda Yugoslavya'da iç savaş vardı. Ve Yugoslavya'daki iç savaş nedeniyle de UEFA ciddi bir karar aldı ve bu karar sonucunda da Yugoslavya'nın turnuvaya katılması yasaklandı, istenmedi. Ve Yugoslavya bir anda kendisi turnuvaya katılmayı düşünürken oyuncular artık gitmişler ve kendileri Hollanda'da o sırada kampa katılmışlarken bir anda turnuvaya katılmayacaklarını öğrendiler ve yerlerine Danimarka milli takımındaki futbolcular çağrıldı. İşte bu zaten o dönemin en enteresan olaylarından biriydi. Futbolcular tatildeydiler. Deniz kenarlarında, otellerde, farklı ortamlarda tatil yapıyorlardı. Ve tatil yaptıkları bu ortam içerisinde de bir anda kendileri geri çağrıldılar ve ne oluyor diye hepimiz bir anda merak içerisinde kaldık. Tatil, yani turnuva 2 gün kala bir takım toparlanabilir miydi? Ve ondan sonra çok ilginç gelişmeler oldu. Turnuvaya katıldılar. İlk turlarda eleniyorken tekrar bir üst tura çıktılar derken yarı finalde ve finalde arka arkaya az önce sözünü ettiğimiz Hollanda ve Almanya'yı yenerek turnuvanın şampiyonu oldular. Bunu niye anlattım? Avrupa Futbol Şampiyonası ile sinemanın ne ilgisi var? Çünkü Netflix'te gösterime giren, geçtiğimiz haftalarda gösterime giren bir film var. Çok da yeni bir film değil aslında. 6 yıllık bir film. Filmin adı 92 yazı olarak geçiyor. 92 Sommeren 92 diye geçen Danimarka yapımı bir film. Tahmin edeceğiniz gibi bu olayı anlatıyor ve Ulrich Thomsen, Henning Jensen, Mikkel Boe Følsgaard gibi isimler var oyuncu kadrosu arasında. Güzel bir film, ilginç bir film. Bu olayı olduğu gibi anlatan başarılı bir belgesel olarak ben izlemeye başladım ama belgesel olmadığını ve dramatik bir yapım olduğunu da filmi izlerken anladım. Olayları teknik direktörün gözünden, teknik direktörün kariyeri üzerinden yavaş yavaş anlatmayı tercih eden ilginç bir film tabii ki. Danimarka 1990, Summer of 1992 isimli bu film başarılı bir yapım ve bu olayları teker teker çok iyi bir şekilde anlatıyor. Yani teknik direktörün gözünden anlatıyor. Teknik direktör aslında Futbol Federasyonu'nun ilk tercihi değil, daha sonradan farklı teknik direktörlerle çalışmak istiyorlar. Olmuyor ve son tercih ettikleri teknik direktörün üzerinden anlatılıyor ve onun bu başarıya nasıl adım adım gittiği filmde çok güzel bir şekilde ele alınıyor. Muhteşem bir film değil ama tabii ki bu olayı çok merak ediyorsanız, Danimarka'nın şampiyonluğunu çok merak ediyorsanız YouTube'a baktığınız zaman YouTube'da örneğin Danimarka ile Almanya'nın oynamış olduğu bu final maçının görüntülerini de bulabilirsiniz. Ben az önce açtım, bakın Rudi Völler, o zamanın flash oyuncusu, Almanya'daki oyuncu burada görüntüleri çok net görebilirsiniz. Bu özeti izleyerek de konuya hakim olabilirsiniz. Fakat beraberinde bu bir özet, bu bir maç özeti. Golleri görebilirsiniz ama işin dramatik yapısını izlemek istiyorsanız arka planını, Danimarkalı oyuncuların nasıl bir anda tatilden, hiç beklemedikleri bir organizasyondan buraya geldiğini eğer merak ediyorsanız elinize gerçekten çok da başarılı bir yapım var. Summer of 92 güzel bir Danimarka yapımı film. Şimdi sözünü etmek istediğim konu ise yine Kuzey Avrupa ile ilgili. Bu sefer Danimarka'dan Norveç'e gidiyoruz. Az önce söz ettiğimiz film 1995 yapımıydı. Fakat şimdi 2000'ler, 2020'lerde gösterime giren bir dizi ikinci sezonu yayınlandı. 2020'de şimdi ikinci sezonu yayınlandı. O diziden söz etmek istiyorum. Dizimiz Kuzey Avrupa mitolojisi hakkında bir dizi. İsmi ise Ragnarok. Ragnarok, Kuzey Avrupa mitolojisinde tanrılarla devlerin arasındaki son savaşa verilen isim aslında. Ve bu diziye başlarken dizi hakkında eğer bir fikriniz yoksa gerçekten de şaşırıyorsunuz. Çünkü dizi aslında hepimizin de aşina olduğu o karakterden söz ediyor. Nedir bu karakter? Thor. Bakın şuradan size kamerayı da göstereyim. Hop. Bakın Thor, Marvel'ın çekmiş olduğu bu Thor filmlerini çok iyi biliyor olabilirsiniz. Thor'dan söz ediyor dizi ve Thor'la beraber Kuzey Avrupa mitolojisini de anlatıyor. Tabii başlarken önce küçük bir Norveç kasabasına giden bir aileyi görüyorsunuz. Hemen onun da IMDb üzerinden bilgilerini açayım ben size.
Ekrana veriyorum. Evet, bakın IMDb biliyorsunuz International Movie Database isimli oluşum. Burada filmle diziye ait bilgileri görebilirsiniz. 7,5 almış, hiç fena değil. Öncelikle küçük bir aileyle karşılaşıyorsunuz. O küçük aile iki erkek çocuk ve bir anneden oluşan bir yapıya sahip. Baba yok ortalıkta. Her süper kahraman o filminde olduğu gibi baba kavramı burada meçhul. Ve buradaki karakterler küçük bir kasabaya doğru ilerliyorlar Norveç'in içerisinde. Yıllar önce orada bulunmuşlar ve çok yıllar sonra geri dönüyorlar ama Norveç'in merkezinden oraya gidince tabii ki biraz da kültür şokuyla karşılaşıyorlar. Her türlü bana güzel gelen bir coğrafyadan söz ediyorum bu noktada. Bir kültür şokuyla karşılaşıyorlar ve karşılaştıkları bu şok içerisinde de ne yapacaklarını bilemiyorlar derken dizinin ana karakteri olan, ekranda da az önce gördüğünüz şu oğlan çocuğu var ya, hop şöyle göstereyim. Bu karakter kendisine ait bazı süper güçler keşfediyor. Güçlendiğini fark ediyor ve bir çekiçle arasında bir samimiyet gelişiyor. İşte o çekice çok iyi hakim olduğunu falan fark ediyor derken o karakterin yavaş yavaş Thor'a dönüştüğünü şaşkınlıkla izliyorsunuz. Thor bilenler bilir, Kuzey Avrupa mitolojisinde Odin'in oğlu, yıldırımları kontrol eder, yıldırımların tanrısıdır. Ve bu Avengers serisinde de az önce gösterdim Avengers'ı size. Avengers serisinde de Thor'un çok önemli bir yeri vardır. Ve burada Thor'a dönüşüyor karakter ve ondan sonra diğer karakterlerin de aslında kardeşinde yine mitolojideki Loki olduğunu anlıyorsunuz. Mahallede yaşayan yaşlı bir adamın da Odin olduğunu hissediyorsunuz gibi böyle mütevazi bir Kuzey Avrupa mitolojisi hikayesi anlatmaya başlıyor Ragnarok ve açıkçası beni de derinden etkiliyor. Niye derinden etkiliyor? Çünkü ben Avengers serisinden sıkıldım. Özellikle ilk filmler güzeldi. Thor'un hikayesini de çok seviyorum ama şöyle söyleyeyim, artık çok fazla süper kahraman, çok fazla pop hale gelmiş olaylar dizgisi beni çok da etkilemiyor ve bu noktada Ragnarok da karşıma çıkınca ben de son derece eğlenceli buluyorum Ragnarok'u. Şimdi niye Ragnarok'tan söz ettim? Bir itiraf gelecek. Birinci sezonu geçen sene gösterime girmişti. Çok sevdim. İkinci sezon geçen hafta gösterime girdi. Benim aslında burada sizlere ikinci sezonu izleyip de anlatıyor olmam gerekiyordu ama önümüzdeki günlerde başlayacağım. Çünkü şimdi birinci sezonu tekrar izlemeye başladım. Fakat bununla beraber birinci sezonu tekrar izlerken de ikinci sezonla ilgili artık geri dönüşlerde internet üzerinden gelmeye başladı. O yüzden de sizlere söz etmek istiyorum ve kime sorarsam sorayım pek çok insanın da Ragnarok hakkında pek bir fikir sahibi olmadığını fark ettim. Ragnarok'un oyuncu kadrosuna bakalım öncelikle. Burada ben tanımıyorum isimleri, her seferinde söylüyorum aslında tanımadım ama gerçekten ben bu isimleri tanımıyorum. David Stakston isimli oyuncu, ana karakter, Jonas Strand Gravli, Herman Tomeras, Teresa Frostad Exbo, Henriette Strinstrup gibi biraz okumakta zorlandım pek çok isim burada ana karakterler arasında yer alıyor. Hemen şuradan dizinin fotoğraflarına da bakalım sizlerle beraber.
Dizideki ikinci sezondan bazı fotoğraflar bunlar. Aslında mütevazi bir yapım. Yani Avengers serisinden, Hollywood yapımı Thor'dan bu noktaya gelince karşımızda elimizde mütevazi bir yapım var artık. Ama en azından kendi topraklarındaki destanlarla ilgili bu insanların bir film çekmeye hakları var. Çünkü Thor onların destanı, düşünsenize ABD'lilerin Köroğlu hakkında, Dede Korkut hikayeleri hakkında filmler yaptığını ne kadar anlamsız gelirdi. O tarz filmleri bizim yapmamız gerekiyor. İşte Kuzey Avrupalılar da bu noktada Thor'a sahip çıkmış durumdalar ve kendi bakış açılarıyla Thor hikayesi anlatıyorlar. İlginç fotoğraflar bu şekilde. Bu karakter, sağda gördüğünüz karakter işte Thor'u oynuyor. Aslında hiçbir şekilde Avengers serisindeki Thor'u da andıran bir yapısı yok. Gibi gibi bu da diğer bir karakter filmdeki, dizideki gibi gibi ikinci sezonda gösterime girmiş durumda. Ragnarok'un Netflix'te gösteriliyor. Eğer Kuzey Avrupa mitolojisini seviyorsanız ve Amerikan filmlerinde bu mitolojik olaylara yaklaşımını ele alma şeklini sevmiyorsanız ve benim gibi siz de sıkıldıysanız açıkçası ben Ragnarok'a bir şans verin derim. Son zamanlarda gösterime giren özgün yapımlardan biri. Zaten Netflix'in ve buna benzer platformlarına yaptığı en doğru işlerden biri. Bu ülkelerin kendi kültürlerini yansıtan yapımları dünya piyasalarına sunmasına olanak veriyorlar. Tabii içeride başka hesaplar vardır, onları bilemem ama güzel bir şekilde bir olanak veriyorlar ve Norveç televizyon piyasasından da Ragnarok karşımıza çıkmış durumda. Şimdi Ragnarok'u bir köşeye bırakalım. Notlarıma bakıyorum. Başka ne vardı notlarımda? Cobra Kai. Cobra Kai ne diyeceksiniz? Hepimiz çocukluğumuzda Karate Kid izlemişizdir. Yani izlemeyenler olabilir tabii ki 90 yılından sonra doğan, hatta 2000 yılından sonra doğanların izlemediğini düşünebiliriz ama ben 2010 doğumlu kızıma Karate Kid serisini izlettim. Karate Kid 1, 2, 3 serisini izlettim. İyi bir çocuk filmi olduğunu düşündüğüm bir seridir ve kızım çok etkilendi. Derken birkaç yıl önce de Karate Kid serisinin devamı olan Cobra Kai isimli dizi hayatımıza girdi. Öncelikle YouTube'un kendi kurmuş olduğu YouTube Premium isimli kanalda gösterime girdi Cobra Kai. Birinci filmdeki ve daha doğrusu orijinal Karate Kid filmlerindeki karakteri hatırlarsınız. Bu karakterler işte Ralph Macchio'nun oynadığı Daniel San isimli karakter, zaten daha sonra Miyagi vardı onun oynadığı ve bunların kendi arasındaki mücadelesini falan bilirsiniz. Şuradan da size hemen YouTube üzerinden açtım fragmanı çok kısaca göstereyim. Bakın burada Daniel San bu sarışın oğlanla oynardı ve ondan sonra o sarışın oğlanla oynadıktan sonra da o ilk filmsinde de bu sonunda da bu oğlanı yenerdi ve 34 yıl sonrasını anlatıyor Cobra Kai. O sarışın oğlanın işte bir evde sarhoş bir şekilde uyanmasıyla başlıyor. 3 yıl önce hayatımıza giren bu dizi, daha fazla göstermeyeyim size.
Burada güzel olan şu Cobra Kai'de. 3 sezon gösterime girdi. Önümüzdeki yılda 4. sezon gösterime girecek. O 4. sezonun haberini aldığım için ben söylüyorum. Güzel olan şu. Şimdi normal koşullar altında bir filmin yaklaşık 15-20 yıl sonra yeniden çevrimi ya da devam yapıldığı zaman nasıl yapacaklarını yapımcılar bilemiyorlar. Bence bununla ilgili en sıkıntılı konu açıkçası Star Wars oldu. Star Wars evreninde nasıl yapacaklarını, o hikaye nasıl döneceklerini bence son 7, 8 ve 9. filmlerde bilemediler ve ben Star Wars hayranı olarak sıkıldım. Fakat Cobra Kai'de o hikayeyi yeniden ele almışlar, sıfırdan ele almışlar ve iyi ve kötü karakterlerin yerini değiştirmişler. Biz Daniel'ın gözünden değil, az önce gösterdim, sarışın karakterin gözünden diziyi izliyoruz. Bakın Daniel'ın da büyümüş halini burada görüyorsunuz. Şuradan biraz full screen'e vereyim size. Ve kendi küçükken rakibi olan Cobra Kai isimli kursun yeniden o sarışın rakibi tarafından, Jonathan'dı galiba adı, onun tarafından kurulduğunu öğrenince gerçekten şok geçiriyor Daniel ve ondan sonra hayatı olmayacak bir şekilde değişiyor. Fakat bu noktada benim hoşuma giden şey şu filmde. Daniel ilk filmde, ikinci ve üçüncü filmde tabii ki hep iyi çocuktu. Hep böyle kötüler tarafından ezilmiş çocuktu derken Cobra Kai'de artık loserlıktan tamamen winner'lığa geçmiş. Kasabanın zengin çocuğu kıvamına gelmiş, iyi bir ailesi var ve rakibi olan diğer karakterlerse sürünüyorlar resmen ve onların da hayatlarına girdikçe aslında hepsinin hayatının siyah ya da beyaz olmadığını, gri bölgelerin ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Bu bence çok önemli. Griler, yani biz hep iyi ya da kötü diye yaklaşıyorduk bu filmdeki karakterleri. Fakat Cobra Kai aslında 2000'ler sinemasına sıkça karşımıza çıkan bir olguyu önümüze dizi formatına getiriyor. İyi yoktur, kötü yoktur, sadece sonuçlara ulaşan nedenler vardır. Bu pek çok filmde de karşı çıkar. Dramatik olarak yere indiğiniz zaman kötü ve iyi karakterleri yaratanların aslında koşullar olduğunu görüyorsun ve Cobra Kai de aslında bu noktada karşımıza çıkıyor ve iyi de sonuçlara ulaşıyor. İki karakterin arasındaki hikaye, bu hikaye içerisinde yeni karakterlerin girmesi, çocukları, çocuklarla ilişkiler falan derken Cobra Kai bizi bambaşka noktalara getiriyor ve yeni karakterler filme zenginlik katıyor. Fakat zenginlik katarken eski karakterlere de dönüş yapılıyor. Örneğin Elizabeth Shue'nun oynadığı karakter 3. sezonda geri dönüyor falan derken önümüzdeki Ocak ayında gösterecek 4. sezonda haberini geçtiğimiz günlerde aldık ve Karate Kid 3'teki Terry Silver karakterinin de artık hayatımıza gireceğini öğrendik. Cobra Kai oyuncularından çok söz etmeye gerek yok aslında. Son zamanlarda bence, son birkaç yıl içerisinde bence gösterime giren en iyi dizilerden biri. Az önce YouTube Premium'da gösterildi dedim ama YouTube Premium Netflix'te, Amazon Prime'da falan çok yarışamadığı için kendi dizilerini, kendi gösterime soktuğu dizileri bir noktadan sonra Netflix'e ve diğer platformlara sattı. İçlerinde en çok iş yapan bu Cobra Kai'ydi ve ondan sonra dizi Netflix üzerinden yürümeye devam etti. Eğer Karate Kid izlemediyseniz farklı platformlarda bulabilirsiniz. Birinci film galiba Netflix'te var. Oradan izleyebilirsiniz.
Bununla beraber Karate Kid'i izledikten sonra Cobra Kai'ye geçiş yapabilirsiniz. İnanın orijinal filmlerden çok daha başarılı bir senaryo, çok daha başarılı bir yapımla karşılaşacaksınız. Pardon, şunu da söylemeyi unuttum. Süper 80'ler müzikleri var. Baştan sona 3 sezon boyunca ilk bölümden son bölüme kadar 80'ler müzikleri harika bir şekilde Ratt, Guns N' Roses, Van Halen, AC/DC ne geliyorsa aklınıza o dönemden hepsi her filmde karşınıza çıkıyor. Hatta bazen bazı ünlü karakterler de geçmişten karşınıza geliyor. Cobra Kai'yi nostalji yapmak isteyenlere ya da iyi bir film, iyi bir dizi izlemek isteyen herkese öneriyorum. İsterseniz çocuğunuzla beraber de izleyebilirsiniz ama çocuğunuzun 10-11 yaşından büyük olmasında fayda var. Kızım 11 yaşında. Onunla beraber izliyoruz ve şiddet sahneleri onu çok etkilemedi. Kendi aramızda da eğleniyoruz. Komik, eğlenceli, iyi bir yapım Cobra Kai. Ve Cobra Kai dedim size. Danimarka'nın 1982 yılındaki başarısını anlatan filmden söz ettim. Onu da Netflix'te izleyebilirsiniz. Spor belgeselleri seviyorsunuz. Şimdi de bazı haberler, benim bugün internet sitelerinde gezerken dikkatimi çeken bazı haberler var. O haberlerden söz etmek istiyorum. Bazıları ilginç geldi bana. Örneğin şu anda 5. filmi yapım aşamasında olan bir film var. O filmde Indiana Jones. Fakat Indiana Jones'un ilk filmi bilirsiniz, Kutsal Hazine Avcıları diye Türkçe'ye çevrilmişti. Raiders of the Lost Ark'la ilgili, ilk filmle ilgili Variety isimli internet sitesinde ilginç bir haberle karşılaştım. Birinci filmdeki Marion karakterini oynayan Karen Allen'la bir röportaj yapmışlar. Karen Allen'ı şuradan göstereyim. Marion hemen Harrison Ford'un yanındaki Karen Allen'la bir röportaj yapılmış ve Karen Allen ilginç bilgiler vermiş. Ben Harrison Ford'un Steven Spielberg'ün bu film için ilk tercihi olduğunu zannederdim. Fakat anladığım kadarıyla Harrison Ford ilk tercih olmamış. Tom Selleck'le görüşmüşler. Tom Selleck az kalsın oluyormuş. Tom Selleck'i hatırlayanlarınız var mıdır bilmiyorum. Şimdi şuradan tipini göstereyim size, komik gelecek Tom Selleck. Şu karakter sizce Indiana Jones olabilir mi? İşte bu oyuncu ki 1980'li yıllarda, 1990'lı yıllarda en seksi erkek oyuncu olarak seçilmişti ABD'de. Bu oyuncuyu Harrison Ford'un yerine önce Steven Spielberg Indiana Jones olarak düşünmüş. İyi ki olmamış dedim çünkü Harrison Ford benim aklımda çok önemli bir yer etmişti Indiana Jones karakterinde. İyi ki olmamış diyorum size. Peki Indiana Jones da bu arada devam ediyor. James Mangold galiba son filmi yönetecek. İlk 3 filmi Steven Spielberg yönetmişti. Yapımcı biliyorsunuz George Lucas Indiana Jones filmlerinde. George Lucas'ın yapımcılığında yürüyen bu filmde Steven Spielberg de ilk 3 hatta evet 4 film yönetmenliğini yaptı. Yıllar sonra gelen Kingdom of Crystal Skull'da da yönetmenliği yaptı. Fakat Spielberg herhalde yaşlandı. 70'in üzerine geldi. George Lucas da yaşlandı aslında. James Mangold yanlış hatırlamıyorsam filmin yönetmeni, daha düz dramatik filmlerin yönetmenidir. Spielberg gibi çok aşina değil aksiyon filmlerine. James Mangold'un yönettiği bir film gelecek önümüzdeki sene içerisinde. Harrison Ford artık ilerleyen yaşına rağmen ki 70'in üzerine çıktı. İlginç bir film olacak diye düşünüyorum. Bununla beraber bu bilgi de bana çok ilginç geldi. Başka ne söyleyebilirim size haberlerden benim dikkatimi çeken?
Şöyle ilginç bir haber var. Evet, bu şimdi söyleyeceğim haber ilginç. Yine Netflix'e döneceğiz. Çocukluğumuzun efsane dizisi vardır. Onu herkes bilir. Erkek çocuklar özellikle, hatta bizim sınıfta Star Wars'çular ve He-Man'ciler diye garip bir şey vardı. Tabii ki Star Wars'un çok daha büyük bir yapım olduğunu biliyor, öğrendik sonraki yıllarda ama He-Man bir televizyonda oynayan bir çizgi filmdi. Altında bir televizyon dizisi olarak geldi karşımıza. Temmuz ayında gösterime girecek ilginç bir geriye dönüş oldu. Normalde bu tarz diziler film olarak ele alınır ya da işte 3D olarak çekilir, farklı bir şey yapılır. Fakat hayır. O zamanlar bir filmi çekilmişti He-Man and the Masters of the Universe'ın. Dolph Lundgren galiba He-Man'i oynamıştı. Ama şimdi ne oldu? Bunu bir çizgi film olarak tekrar ele aldılar. Masters of the Universe adını verdiler ve Masters of the Universe Temmuz ayı içerisinde Netflix ekranlarında karşımıza gelecek. Şurada görüntülerini görebiliyorsunuz. İskeletor vardı, kötü karakter. Onun yanında olan bazı karakterler vardı ve inanın yıllar sonra izlediğim zaman çok da keyif aldığım bir dizi değildi. Hatta geçenlerde evde ya dedim bu He-Man nasıl bir şey derken çok da keyifli bir dizi olmadığını fark etmiştim. Ama yıllar sonra tekrar görmek He-Man'i Netflix ekranlarında ilginç olacak. Masters of the Universe adı altında Temmuz ayında gösterime girecek. Ve diğer bir konu benim dikkatimi çeken, yine baktığım zaman haberlere 90'lı yıllardan kalma bir filmden bahsedeceğim size. 90'lı yıllardan kalma bu filmin adı Father of the Bride, Gelinin Babası. Steve Martin oynardı gelinin babasını. Steve Martin işte kızıyla arası çok iyi olan bir karakterdi. 6.5 almış IMDb üzerinden, bakın görüyorsunuz. Kızını evlendirmekte zorlanan bir karakteri oynardı. Steve Martin, Diane Keaton ve Martin Short eşlik ederdi. Gerçekten de o dönemin çok başarılı yapımlarından biriydi. Gelinin Babası. Daha sonra devam filmi falan da çekildi. Kızını evlendirmek istemeyen bir karakterin hikayesiydi. Güzel bir seriydi. Güzeldi. Steve Martin zaten her zaman iyi bir komedyen olmuştu. Fakat Steve Martin'in bu başrolde oynadığı film yıllar sonra tekrar ele alındı. 30 yıl sonra ele alındı. Ben ilginç buldum bu durumu. Steve Martin yerine kim oynayacak derken açıkçası Hollywood tarihinde hakkı yenmiş oyunculardan biri olan Andy Garcia'nın başrolde olacağını şaşkınlıkla öğrendim. Bugün yine internet sitelerinde gezerken. Nerede gördüm ben bu haberi? Hemen IMDb üzerinde gördüm galiba. IMDb üzerinde baktığımda şöyle bir geriye dönüp bakıyorum. Bu filmde Andy Garcia'nın oynayacağını öğrendim ve bana çok ilginç bir bilgi olarak geldi. Niye ilginç diyeceksiniz? Buradan çok açamadım. Niye ilginç olduğunu hemen söyleyeyim size. Çünkü Andy Garcia Godfather 3'te özellikle Al Pacino'nun yeğenini oynayarak, Don Corleone'nin yeğenini oynayarak kendisine çok ilginç bir yer edinmişti. Fakat daha sonra bu yeri sağlamlaştıramadı. Bana sorarsanız oyuncu kumaşı olarak o Marlon Brando, Robert De Niro ve Al Pacino ekolünden gelen yeni bir İtalyan kökenli oyuncu diye Andy Garcia. Fakat filmin çok başarılı olmaması onun da önünü tıkadı ve ondan sonra Çok da Hollywood'da kendisine yer bulamadı ama yaş ilerledikten sonra, 30 yıl sonra belki de o Godfather 3'ten sonra kendisine böyle bir remake'in içerisinde yer bulmuş olması ilgi çekici geldi. Belki farklı bir oyuncu modeli olarak, komedyen olarak karşımıza çıkacak, başarılı bir iş çıkacak bilmiyorum ama öykü güzel, Andy Garcia iyi ve baktığım kadarıyla iyi de oyuncular olacak projeye. Daha IMDb üzerine yer almamış. Father of the Bride önümüzdeki yıl gösterime girdiği zaman bizim de merakla beklediğimiz komedi filmlerinden biri olacak. Indiana Jones dedim, Masters of the Universe dedim ve Father of the Bride dedim. Yeni filmlerden şu anda söz edeceklerim bu kadar. Yani haberlerden söz edeceklerim bu kadar. Yine hangi filmlerden söz ettim, dizilerden Ragnarok şu anda Netflix'e gösterime giriyor. Thor hakkında olan ilginç bir dizi, Kuzey Avrupa mitolojisi hakkında olan ilginç bir dizi. Bir gencin kendisini Thor olarak bulmasını, bir kasabada ve güçlerine kavuştuktan sonra kötülerle mücadelesini anlatan ilginç bir dizi. Thor Ragnarok'tan söz ettim size. Ragnarok'u şiddetle öneriyorum. Ben daha birinci sezondayım gerçi ama ikinci sezonun yeni gösterime girdi. Kesinlikle başarılı bir dizi olduğunu düşünüyorum Ragnarok'un. Ve beraberinde Summer of 82 isimli, Summer of 92 pardon, filmi önerdim. Avrupa Futbol Şampiyonası'nı sevenler için, futbol sevenler için izlenebilecek çok çok başarılı bir yapım. 92'deki Danimarka'nın yoktan gelen o şampiyonun çok güzel anlatan, o mucizeyi anlatan iyi bir yapım. Belgesel gözüyle de izleyebilirsiniz. İyi bir dramatik film gözüyle de izleyebilirsiniz. Danimarka'daki geçen Danimarka'nın şampiyonluğunu anlatan o 82 yazı isimli film süper. Öneriyorum. Anlatacaklarım bu hafta bu kadar. TASC TV ekranlarında önümüzdeki hafta yeni filmlerle, yeni dizi ve film yorumlarıyla tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.